Cümleten selamünaleyküm kıymetli ve güzel kardeşlerim. Fakih Ebu Leys Hazretleri radıyallahu anh şöyle buyurmaktadır. Gıybet dört türlüdür. Tabii ki bu arada herkes kendisini iyi bilir. Bakalım biz hangisindeyiz? Birincisi insanı küfre götürür. İkincisi insanı münafıklığa götürür. Üçüncüsü insanı günahkar yapar. Dördüncüsü mübahtır. Peki bir gıybet nasıl olur da insanı küfre götürür değerli kardeşlerim? Birincisi budur. Açıklaması şudur. Hani bir Müslüman bir Müslümanı çekiştirdiği zaman, birisi o dindar kardeşine dediği zaman, kardeşim bu yanlıştır, senin yaptığın gıybet günahtır, dinimizde haramdır, bu yasaktır dendiğinde, hayır ben gıybet etmiyorum, ben doğruları söylüyorum dediğinde ne etmiş olur? Allahu Teala zaten ayetle sabit, birbirinizi çekiştirmeyin, yani birinin sözünü başkasına götürmeyin. Bunu haram kılmıştır, yasak kılmıştır. Haram kıldığı bir şeyi sanki helalmiş gibi ben gıybet etmiyorum savunmasını yapınca Allah muhafaza ayete ters olduğu için insanı küfre götürebilir. Peki münafıklığa nasıl götürür? Değerli kardeşlerim, bir mesele olmuş, biri bir şey yapmış, herkes tarafından bilinir. Birisi de kalkıyor, onun arkasında konuşuyor ama isim getirmeyerek. Nasıl getirmeyerek? Takvalıymış gibi, hani isim vermek istemiyorum da gıybet olur da numaraları yapıyor. Yani takvalıymış gibi kendini gözüküyor ama herkes biliyor kimden bahsettiğini. Çünkü e, mesele açık olduğu için, durumu herkes bildiği için o da takvalıymış gibi ayakları yapıp işte isim vermeyeyim de gıybet etmeyeyim de e, işte şöyle şöyle bir mesele oldu. Allah muhafaza, böyle de insanı takvalı olmamasına rağmen kendini takvalı gibi halka göstermek insanı münafıklığa götürür. Peki günah olan üçüncüsü nedir? Gıybet. İsim vererek falan kişi günah olduğunu biliyor. Bu günahtır, bu haramdır, yanlış olduğunu biliyor, kabul ediyor ve birisini çekiştiriyor. Ondan sonra bu ismi vererek gıybetini yapıyor. Bu günahkardır. Eğer e, tövbe etmezse zaten Allah muhafaza kul hakkına da giriyor ve çok büyük bir günahtır. Tövbe etmesi lazım ve o kişiden de helallik istemesi lazım. Ben senin hakkında falan yerde falan zaman gıybet ettim. Mübah olan da arkadaşlar, mübah olan peki hangisidir? Mübah Birisi topluma zarar veriyor. Topluma zarar veriyor, halka zarar veriyor. Bunun ismini söyleyerek işte falan kişi şöyledir, itikadı bozuktur, insanlara zarar veriyor. Mesela şu an hadis-i şerif inkarcılar var. İsmini söyleyerek arkasından konuşabilirsin. Ey insanlar, kim ki Allah Resulü'nün hadisi şeriflerini inkar ederse, Peygamber Efendimiz'e saygı hürmet göstermezse, onun hadis-i şeriflerini hafife alırsa, işte veyahut da bu falan kişi alıyor, dikkat edin bu tehlikeli, ehli daldır bunlar. Böyle e, şeyleri söylediği zaman insanlar sakınsınlar diye, zararlı olmasınlar diye söylediğinde bu da mübahtır. Sizleri en güzel olan Rabbime emanet ediyorum. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.